Herkese merhaba arkadaşlar, ben Altay. Yeni bir Age of Empires dört rehber videosuyla karşınızdayım. Birçok kişinin yapmayı unuttuğunu veya bilmediğini düşündüğüm scouting, yani Türkçesiyle rakip okumayı anlatacağım. Bunu yapmıyorsanız bu oyunu ranked olarak oynamayın arkadaşlar, deli olursunuz. Age of Empires dörtte bazen dakikalar ve saniyeler çok önemli olabiliyor. Bu videoda öncünüzde hangi dakikada ne yapıyor olmalısınız, bunu ve rakibin hamlelerine nasıl hazır olacağınızı öğreneceksiniz. Oyun başladı. Köylülerinize başlangıç görevlerinizi verdiniz. Yeni çıkan köylüleri gerekli kaynaklara yönlendirdiniz ve feodal çağa doğru ilerliyorsunuz. Bu sırada öncünüz koyun toplayarak rakibin base'ine doğru gidecek. Rakibinizin base'ini göreceksiniz. Mümkünse altın madeninin nerede olduğunu öğrenin. Bu hamleyle belki de rakibinizin potansiyel bir Dark Age Rush'a kalkıp kalkmayacağını da görmüş olacaksınız. Çünkü rakibiniz oyuna başlar başlamaz bir kışla atmışsa Dark Age Spear Rush ya da Tower Rush'a geliyor demektir. Rakibinizin base'ine baktınız. Dakika iki ile iki on beş arasında base'inize topladığınız koyunları bırakmak zorundasınız. Yoksa Town Center'ınızda koyunsuz kalıp et toplayamayacak hale gelebilirsiniz. Town Center'ınıza koyunlarınızı bıraktıktan sonra ilk işiniz koşarak rakibin base'ine tekrar gitmek olmalı. Bu sırada haritada bazı karanlık noktalar kalabilir, toplayamadığınız koyunlar olabilir. Bunu şimdilik boş verin. Rakibinizin base'ine üçüncü veya dördüncü dakika gibi tekrar gitmeniz gerekiyor. Burada rakibinizin köylü dağılımları ile alakalı bazı tahminler yapmanız gerekiyor. Nedir bu tahminler? bir. Rakibinizin altın işçisi çok, odundaki işçisi az ise büyük ihtimal rakibiniz Castle çağına gidiyor ya da Pro Scout yapmaya çalışıyor. Bu durumda size erkenden gelemeyeceğini anlayabilirsiniz. Çünkü askere yatırım yapmıyor. Önünüzde iki seçenek beliriyor. Ya siz erkenden feodal all-in yaparak adamı gafil avlayıp yıkmaya çalışacaksınız ya da siz de Fast Castle'a geçeceksiniz. Tercih sizin. iki. Rakibiniz sıfır ile ikinci dakika arasında kışla attıysa Dark Age Spear Rush veya Tower Rush'a geliyor demektir. Siz de hızlıca odun toplayarak, barak veya savunma tower'ı atarak bu rush'a engel olabilirsiniz. Gerekirse altın toplamayı bırakın. Çünkü adam da zaten altın toplamıyor. Rakip rush'a geldiği için uzun mesafeden gelen askerleri nedeniyle avantaj ev sahibi olarak zaten sizde olmuş oluyor. üç. Rakibinizin altındaki işçisi yok ya da az. Odunda ve ette çok işçisi varsa, bakın altında çok az adam olacak ya da hiç olmayacak. Odunda veya ette çok adam olacak. Böyle bir durum varsa eğer adam hazırlanın feodal geliyor demektir. Sizin önünüzde de iki seçenek beliriyor. Adamın feodal saldırısına karşı feodal kalıp asker basıp savaşabilirsiniz ya da rakibin gelmesini beklerken Fast Castle yapıp base'inizi savunmaya çalışabilirsiniz. Feodal kalacaksanız makronuzu tekrar ayarlamanız gerekiyor. Bütün çoğunlukla odun ve et üzerinden gidip feodalde asker basacak şekilde bir e, makro ayarlamanız gerekiyor.
dört. Rakibiniz yoğun şekilde taş ve odun topluyorsa ikinci Town Center atacaktır. Feodal all-in bana sorarsanız en doğru cevap olacaktır. Fakat tercihinize göre Fast Castle yapıp adamın base'ine şövalyelerinizi yollayabilirsiniz. Unutmadan bu şövalyelerin okçu savunma upgrade'leri almış olması gerekiyor. Çünkü Town Center altına girecek. Adamın Town Center altına girerek yeni şövalyeler de yollayarak adamın üretim yapmasına engel olabilirsiniz. Çünkü ikinci Town Center attığı için çok fazla üretim binası ya da asker basamayacak anlamına gelir. Evet, aslında birçok varyasyon var ama ben Beastie gibi detaylarına inmek istemedim. Genel ana hatları özet geçmek istedim. Rakibinizi okuyun, rakibinizin hamlelerine hazır olun. Rakibinizi gözlemlerseniz wallhack kullanmış gibi bir şey oluyorsunuz. Yalnız şunu unutmayın arkadaşlar. Siz rakibi gözlemlerken rakip de sizleri gözlemliyor. Her şeyi rakibe göre yapmamanız lazım. Maçın başında stratejinizi belirleyin. Örneğin iki Town Center gidecekseniz işçileri taşa iki otuzda üçüncü dakika arasında yollamanız lazım. Bu noktada ok yaydan çıkıyor. Adam ikinci Town Center'a gittiğinizi gördüğü zaman feodal all-in gelebilir. Bu saldırıdan kurtulabilirseniz ekonomik olarak öne geçmiş olursunuz. Yani oyunda çok fazla potansiyel yol ve seçenek var. Korkmayın, deneyin. En kötü benim gibi duvar yumruklarsınız falan yani canlı yayınlarda ya da oyun size kafayı yedirtir. Yorumlarınızı ve beğenileriniz çok önemli. Sizleri canlı yayınlarıma tekrar davet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.